Trabzonspor'a Bakış YouTube kanalına hoş geldiniz. Değerli izleyenlerimiz, bir videoda daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve abone olduktan sonra da bildirimleri açmayı ihmal etmeyin hatırlatmamızı yapıyoruz. Değerli izleyenlerimiz, sezona galibiyetle başlayan, sonrasında Galatasaray ve Çaykur Rizespor maçında alınan yenilgiler ve oynanan futbolla beraber taraftarların ve kamuoyunun ve camianın büyük tepkisine neden olan Trabzonspor takımı bu akşam Kasımpaşa karşısında 5-1 galip geldi. Aslında oynanan oyuna bakınca skorun böyle 5-1 olması sürpriz olarak da değerlendirilebilir. Trabzonspor'un yani kaleyi bulan 6 şutundan 5 tanesinin gol olduğu, birinin direkten döndüğü bir karşılaşma izledik. Yani Trabzonspor takımı çok gol attı ama oynadığı futbol bu çok gollü galibiyetin bir sonucu muydu? Hayır. Trabzonspor bu maçta yani çok iyi bir futbol ortaya koyamadı. Yani beklentilerin futbol olarak altındaydı ve nihayetinde Trabzonspor golü bulana kadar da oldukça ürkek ve çekingen bir futbol ortaya koydu. Golü bulduktan sonra hatta gol sayılarını arttırdıkça biraz daha özgüven geldi ama yani zaman zaman Trabzonspor'un kadro olarak yetersizliği ya da futbolcuların lige daha tam hazır olamamasının görüntüsü net bir şekilde ortaya çıktı. Belki mesela Trabzonspor'un çok fazla pas hatası yapması dikkat çekti. Gerek hızlı hücuma çıkarken, gerek orta sahada topu kullanırken, gerekse hücum bölgesine topu taşırken Trabzonspor takımının çok pas hata yaptığını söylememiz gerekiyor. Oyun kurmakta yine Trabzonspor çok zorlandı. Özellikle maçın 60-70. Dakikasına kadar oyun kurmakta çok zorlandı. Nasıl? Halen daha Trabzonspor Uğurcan Çakır'ın uzun toplarıyla zaman zaman oyun kurmaya çalıştı. Bunlar Trabzonspor adına eksik noktalar. Savunmada Trabzonspor'un ciddi zaafları var. Orta sahanın savunmaya desteğinin yeterli olmadığı net bir şekilde gözüküyor. Orta sahanın hücuma çok fazla katkı sağlamadığı da başka bir gerçek. Ama Trabzonspor'da iyi olan ayaklar hani sonuca ulaşma noktasında bugün gerçekten çok şanslıydılar ve bu şansının karşılığında da maçı 5-1'lik bir skorla bitirdiler. Şimdi Trabzonspor adına şunu söylememiz lazım. Mesela Trabzonspor'un çok ciddi bir özgüven sorunu var. O kadar ürkek, yani o kadar güvensiz ki maça başladığı anda bunu görmek çok mümkündü.
Yani Trabzonspor Kasımpaşa karşısında yani oynadığı futbol gole kadar, yani futbol namına bir şey yoktu. Ama Trabzonspor Enes Destan'dan kafasından bulduğu goldeki Edin Visca'nın ona asist yapmış olması da ayrıca güzel bir detay. Çünkü bu futbolcuların hepsinin bir özgüvene ihtiyacı var. Edin Visca hani Trabzonspor'a gelirken ve geldikten sonra çok olumlu tepkiler aldı ve Trabzonspor'un şampiyonluğunda çok ciddi katkı sağlayan bir futbolcuydu ama geçtiğimiz sezonun büyük kısmını sakat olarak geçirdi ve bu sezonda beklentilerin altındaydı. Bugünkü maçta da oynadığı futbol beklentileri karşıladı mı derseniz karşılamadı. Beklentileri karşılayan kim vardı? Mesela Enes Destan bir gol attı ve ben hep söyledim. Çay TV'deki programlarda da söyledim. Söyleyeceğim de bundan sonra. Yani genç oyuncuları değerlendirmek lazım. Genç oyuncuların üzerine düşmek lazım. Yani genç oyuncuları kazanmaya çalışmak lazım. Bjelica'nın bugünkü karşılaşmada ve bu sezonki performansında bu özelliğini artı olarak kendi haznesine yazıyorum. Hani diğer yönleriyle, kurduğu kadroyla, oynattığı oyun sistemiyle çok eleştirilecek noktası var ama bugün onların zaman değil ama artısı anlamında genç oyunculara değer vermesi önemliydi. Sadece Enes Destan değil, Mehmetcan Aydın'ı da oynattı bugün ki bana göre bundan sonra Trabzonspor'un sağ bekinde Larsen değil Mehmetcan Aydın'ın oynaması daha doğru bir karar olur diye düşünüyorum. Onun dışında Dortmund'dan Trabzonspor'a gelen Gökhan Gürbüz'ün de oynatılması güzeldi. Maça girdikten 28 saniye sonra gol atması onun da özgüveni açısından önemli bir artıydı. Yani genç oyuncuların değerlendirilmesi, genç oyuncuların oynatılması Trabzonspor'un mevcut kadrosu içerisinde çok daha önemli. Çünkü Trabzonspor'un bugünkü kadrosu gerçekçi olmak gerekirse bir hedefe ulaşabilecek bir kadro değil. Ama genç oyuncularla beraber tecrübeli isimlerden iyi bir harmanlama yaparsanız iyi mücadele eden ve savaşan bir takım oluşturabilirsiniz. Ve bu savaşan takımın da nereye gidebileceğini, nereye ulaşabileceğini işte zaman gösterecek. Belki üst sıralarda bir yer kendine bulmaya çalışacak. Belki orta sıralarda kalacak ama bu o oluşturacak olan takımın vereceği reaksiyona bağlı. Trabzonspor yönetiminin bu anlamda transfer çalışmaları var mı? Var. Onları sonuçlandıracak mı? Muhtemelen sonuçlandıracak. Artık kısa da bir süre kaldı. Bir 6 numara, bir forvet Trabzonspor transfer edecek gibi gözüküyor. Yani ben şahsi olarak bundan önceki videolarımda da ifade ettim. Trabzonspor'un Transfere, çok fazla transfere ihtiyacı yok. Ha aslında var. Aslında çok fazla transfere ihtiyacı var ama Trabzonspor'un ekonomik koşulları, ekonomik darboğazda bulunmasından ötürü çok fazla oyuncu transfer etmesine şahsen ben karşıyım ama Trabzonspor'un kadrosunun da bir ritim bulabilmesi için evet bir 6 numaraya, bir forvete çok acilen ihtiyacı var. Hani sadece bunlar mı? Daha fazlası lazım ama Trabzonspor'un mevcut ekonomik durumu daha fazla yapmasını engelliyor. İnşallah yönetim de hani çok fazla oyuncu transfer ederek Trabzonspor'un yani bugün itibariyle 3,5 milyar TL olarak ifade ediliyor. Belki daha fazladır. En son açıklanan rakam buydu. Çünkü Trabzonspor'un gelir kalemleri artmıyor. İşte yönetimi kutluyoruz. Yani bu stat sponsorluğu noktasındaki katkı gerçekten değerliydi ama bu giderin yani belki 7'de birini, 6'da birini karşılayacak bir gelir. Trabzonspor'un başka gelirlere ihtiyacı var. Başka gelir elde edemediğiniz noktada ne yapmanız lazım? Giderleri kısmanız lazım. Giderleri kısma noktasında da özellikle yüksek maliyetli oyuncu transferinden uzak durmak lazım. Bonservisli oyuncuyu almaktan uzak durmak lazım. Artı bir de oyuncu satabilmen lazım. Şimdi çok ilginç bir detay. Yani bugünkünün konusu değil belki ama konu oraya geldi. Trabzonspor takımının oyuncuları satmaktaki zafiyeti de çok dikkat çekici. Görüyorsunuz, bakın biz Uğurcan Çakır'ı 3 senedir konuşa konuşa dilimizde tüy bitti. Uğurcan oraya gidecek, Uğurcan buraya gidecek, Uğurcan'a şu kadar teklif var, Uğurcan'a bu kadar teklif var. Yani sonuç olarak Uğurcan halen daha Trabzonspor'un kalesinde ki devam etmesi de gerekiyor ama bakın Altay Bayındır bile Manchester United'a gitti. Yani 5 milyon euro karşısındaki bonusları, sonraki satıştan pay vesaire. Şimdi Trabzonspor'da hani Bakasetas Bakasetas diyoruz. Ya oyuncuya yani müşteri gelmiyor. Yani alıcı gelmiyor. Ama Fenerbahçe, Galatasaray hani takımda oynamayan oyuncuları bile, bakın takımda ilk 11'e giremeyen oyuncuları bile yani ciddi bonservis rakamlarıyla beraber çok rahat satıyorlar. Takımda verimli olamayan oyuncu aldığı fiyattan daha pahalıya satıyor. Ama biz takımda sürekli oynayan oyuncuyu dahi satamıyoruz. Bugün Bakasetas'ı gördük. Yani gerçekten üzüldük. Yani gerçi oynadığı bölge biraz farklı bir bölge. Yani onu bugün hoca 8 numara olarak oynattı. Yani normalde onun oynamak istediği yer 10 numara. 10 numarada Bardi oynattı. Bu kez golleri Bardi attı ve maçın en iyisi olarak Trabzonspor adına Bardi'yi söyleyebiliriz. Ama Bakasetas'ı bugün Yani daha çok yaptığı yanlış bir iki pasla hatırlayabiliyoruz. Sonuç olarak Trabzonspor takımında bir önceki maça, ondan önceki maça göre oyun anlamında çok önemli bir farklılık yok ama skor anlamında, sonuca gitmek anlamında güzel bir sınav verdi. Şimdi araya bir milli takım arası girecek. Muhtemelen o arada bir iki transfer de takıma katılacak ama Trabzonspor'un gerçekten iyi çalışması lazım. Yani evet, bugün Trabzonspor kazandı ama iyi futbol oynamadı. Ama bu kadro bu kadar kötü futbol oynayacak da bir kadro değil. Hani tamam, şampiyon olacak bir kadro olarak nitelendirmemiz mümkün değil ama hani özellikle Çaykur Rizespor maçında gördüğümüz gibi kötü oynayacak bir takım da değil. Daha iyisini yapabilir Trabzonspor. Bunun için çalışması gerekiyor Trabzonspor'un ve bu şekilde hedefe gitmesi lazım. Hedef neresi olur? Bugünden Trabzonspor'un hedefini ortaya koymak çok akıllıca olmaz ama iyi bir takım olma hedefi konulabilir. İyi bir takım olabilir Trabzonspor. Bu şekilde bugünkü videomuzu bitiriyoruz. İnşallah Trabzonspor'un bundan sonraki haftalarda aldığı bu iyi skor gibi güzel skorlar almasını ama futbolunu da Trabzonspor taraftarlarını heyecanlandıracak şekilde yukarıya çekmesi gerekiyor. Çünkü bir sonraki maç Beşiktaş maçı ki Beşiktaş'ta Konferans Ligi'nde oynadığı maçlardan ötürü de Trabzonspor'a göre daha hazır bir takım görüntüsü ortaya koyuyor. İşte Trabzonspor bu arayı, bir 15 günlük bir ara var ve bu arayı iyi değerlendirebilirse, eksiklerini de kapatırsa Beşiktaş karşısında işte bizim beklediğimiz, özlediğimiz, işte hayallerimizde olan Trabzonspor görüntüsünü ortaya koyabilir diye düşünüyoruz. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.